Sevgili takipçiler, iyi akşamlar. Sibel Hanım, iyi akşamlar. Bugün sizlerle gıda mühendisliğinde sertifikasyon üzerine konuşacağız. Konuğum bugün Sibel Taşhan Yurtsever. Kendisi gıda mühendisi ve denetçi. Aynı zamanda gıdabilim.com editörümüz Gizem Çelik de burada bizlerle beraber olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkürler Sibel Hanım.
Ben çok teşekkür ederim. Burada olmak ve sizlerle olmak çok büyük bir keyif arkadaşlar.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum.
Sen de hoş geldin Gizem.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Sibel Hanım, tanımayanlar vardır. LinkedIn'de gayet tanınan bir kişisiniz. Kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz? Kimdir Sibel Taşhan Yurtseven?
Büyük bir zevkle gıda yüksek mühendisiyim. Çukurova Üniversitesi mezunuyum. Sektördeki 23. yılımın içerisindeyim. 2 yıl üretim kalite vardiya amirliği yaptım. Daha sonra Tesco Türkiye'ye gelip pipaları satın aldıktan sonra benim için gerçek ikinci okul başladı yönetim sistemleri anlamında.
Hı hı.
8 yıl kadar onlarla hem denetim yaptım hem de eğitimler yaptım.
Hı hı.
4000'in üzerinde firma görerek onlardan ayrıldım.
Tamam.
Sonra hala belgelendirme tarafında aktif denetçilik yapıyorum, eğitmenlik yapıyorum.
Hı hı.
Aynı macera devam ediyor.
Şu anda denetçilik yapıyorsunuz. Peki bu alana nasıl yönlenmeye karar verdiniz? Nasıl şekillendi bu kariyer? Kısaca ondan da bahsedebilir misiniz?
Tabii. Üniversite dördüncü sınıfta bir haccp eğitimi verdiler bize.
Hı hı.
Haccp eğitimini çok sevdim ve dedim ki ben kaliteci olacağım mezun olmadan.
İddialı.
Mezun olduktan sonra da hiç kalite dışında iş aramadım. Bütün stajlarımı da kalite üzerine yaptım.
Hı hı.
Sonra kalite vardiya amiri olarak başladım ama denetçilik tarafına geçiş tamamen tesadüf. İşimi çok severek ve aşkla yaparken ki o zaman işte üretimden mezun oldum, danışmanlık yapıyordum.
Hı hı.
Dediler ki Sibel, BRC diye bir sistem varmış. O zaman tabii daha ISO 22000'in yeni yayınlandığı yıllar arkadaşlar.
Oo.
<laughs> Daha ben başladığımda ISO 22000 yayında yoktu.
Biz muhtemelen çocuktuk.
Bir Tabii tabii siz muhtemelen çocuktunuz. Çünkü ISO 22000 yayını ben 2 sene sonra işte sahaya geçtikten iki sene sonra oldu ilk yayını.
Hı hı.
BRC diye bir sistem varmış dediler. Benim için sıralı otogazdan farklı değildi o zaman BRC. Allah Allah neymiş o falan diye.
<laughs>
Hala çünkü sıralı otogaz diye yaklaşanlar var BRC'ye. Dediler ki yapsan yapsan sen yaparsın, işini severek yapıyorsun.
Hı hı.
Bir deli cesareti versiyon 2'deydi BRC ben başladığımda.
Bayağı.
Danışman olarak başladım. Danışmanlık yaptığım yerden Tesco'ya denetçi olarak geçiş yaptım.
Hı hı.
Sonraki 8 sene benim için hem bir okul hem de kariyerimin dönüm noktasıydı. Denetçiliği çok sevdim, eğitmenliği çok sevdim. Sonrası da hala aynı yolda devam ediyorum.
Gerçekten işinizin hani tutkuyla yaptığınız o kadar belli oluyor ki yani ben sizin paylaşımlarınızı da takip ediyorum çok uzun süredir. Gizem de takip ediyordur.
Evet.
Teşekkür ederim. Evet, çok çok severek yapıyorum. Zaten ben kendi kızıma da aynı şeyi söylüyorum. Ne yaparsan yap, ne iş yaparsan yap, tutkuyla yap. Önemli olan sevmek, önemli olan inanmak. Ne kadar inanırsan, ne kadar seversen, ne kadar değerli bulursan o kadar değer yaratıyorsun. Yoksa zaten bizim iş vitrinde göründüğü kadar parlak bir iş değil Batuhan. Eminim konuşacağız ama yani hani öyle yıldızların arasında geldiler, denetlediler ve gittiler.
Evet.
Sadece soru sordular <laughs> kısmı kadar eğlenceli değil onun arka planı.
Biraz da bu gerçeklere isterseniz bakalım. Yani sektörel gerçeklerimiz neler? Çok fazla gündemde bu sertifikasyon konusu, kalite yönetim sistemleri. Şu anda peki sektörde firmalar en çok hangi kalite yönetim sistemiyle ilgili sertifikaları talep ediyorlar? Bir de bunları gerçekten uyguluyorlar mı? Yani sadece gerekli işte bunu bulunsun, bir yersi bulunsun diye mi alıyorlar?
Şimdi biz gıdacıyız. Gıda tarafı çalışıyoruz. O yüzden söz konusu ürün güvenliği olduğunda GFSI dediğimiz GFS onaylı belgeler var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar IFS, BRCGS ve fssc olarak Türkiye'de karşımıza çıkıyor. Bunlar GFS onaylı ve güvenli belgeler. Tabii ki hiçbir firma bugünden yarına ben bir sistem kurayım, bir iki firma hariç tüm tecrübelerimde öyle ben bir sistem kurayım diye yola çıkmaz. Müşteri ister, denetler, satış yapabilmesi için bu sisteme ihtiyacı vardır ve bir yola girer. Bu yola girdiğinde de minimumda bir belgelendirme yapmak zorunda kalır. Aksi takdirde denetimlerden bunalır ve sistemi olmadığı için de çok yorulur ve müşteriyi kaybeder. Yani aslında belgelendirmeler de ticaretten başlar günün sonunda. Ama akıllı firmalar öyle bir yere getirir ki bu işi kalitesizlik maliyetini sıfırlarlar. İnsanları zehirlemezler, geri çekme, geri çağırma yapmak zorunda kalmazlar, doğru izlenebilirlik takibi yaparlar, müşteri şikayetlerini azaltırlar ve bir bakarlar sistem onların elleri ayakları haline gelmiş. Buna işte kültür diyoruz. Böyle firmalar büyük bir keyifle sistem denetlemeye ve denetim almaya ve sürdürmeye devam ederler.
Şirket.
Her denetime de zaten bir eğitim gözüyle bakarlar. O yüzden de çok keyiflidir onları denetlemek. Bir de ya işte ben buna çok inanmıyorum ama yapmak zorundayım çünkü müşterim istiyor. O yüzden bırak minimum gereklilikleri yapayım, bu belgeyi alayım. Beni ittir ama belgem olsun diyenler var. İki yol ayrımı vardır. Ya devam edebilirler ya da bırakmak zorunda kalırlar.
Hı hı.
Eğer devam edebiliyorlarsa zaten kendilerini geliştirirler. Bu işe hiç yakından uzaktan ilgisi olmayanlar da mecburen kendilerini Oyunun dışında bulurlar. Onlar da kendilerine müşteri bulurlar bu arada.
Hı hı.
Her çeşit müşteri var. Ama büyük müşterilerle, değerli müşterilerle ihracatla çalışmak istiyorsanız bu belgeleri almak zorundasınız. Mış gibi yapabilmek çok kolay değil.
Yani.
Çünkü sürekli denetim yapılan işler bunlar. 3 yılda bir habersiz denetliyoruz artık.
Hı hı.
O anlamda mecburen uyum sağlamak zorundalar. Başka bir şansları yok.
Peki şimdi bu taraf şirket tarafı. Yapan kişiler belli. Peki bu yapan, burada da aralarında tabii mühendisler çalışıyor. Hazır soruda gelmiş, katılım belgesiyle sertifika aynı şeyler mi? Görüyoruz çünkü katılım belgesi veriyoruz, işte sertifika veriyoruz. Bu sertifikayı aldım direkt kullanıyor mu? Yani geçerli mi? Birden fazla soru oldu ama.
Hiç önemli değil. Anladım ben seni.
Aynen.
Ve sertifika dediğin şey şirket tarafında akredite bir belge. Yani GFSI onaylı ya da iso 22000 de alabilir, 9001 de alabilir.
Hı hı.
Bunlar da sertifikalar akredite alındığında.
Hı hı.
Bir de kişisel olarak meslektaşlarımızın alması gerekli şeyin adına da katılım belgesi, katılım sertifikası diyebiliriz. Bunlar birbirine eşit olan şeyler.
Hı hı.
Bir farkları yok.
Hı hı.
Sadece bir katılım var, bir başarı var karıştırılanların içerisinde. Katılım dediğimiz zaman sonunda bir sınav yok anlamına geliyor.
Hı hı.
Sınavsız olarak katılıyor ve katıldıktan sonra eğitmenin, yani biz tabii ben kendim için anlatıyorum.
Evet.
Çok farklı metotlar olabilir burada.
Hı hı.
Ama günün sonunda eksiksiz olarak katıldıysa, iştirak ettiyse, orada bulunduysa, sorularıyla eşlik ettiyse evet bir katılım sertifikası almaya hak kazanır. Onun haricinde bir de başarı sertifikası var. Özellikle denetçi eğitimlerinde, iç denetçi eğitimlerinde ya da ileri haccp eğitimlerinin sonunda eğer sınav var ise bu sınavı geçebilen başarı sertifikası alır ya da başarı belgesi alır.
Hı hı.
Onun üzerinde de başarıyla tamamlamıştır yazar. Tek aslındaki fark temeldeki budur.
Farklı.
Ama belgelendirme, şimdi bir firma belge alıyorsa ve GFSI onaylı belge alıyorsa bunun akreditasyon kuralları vardır. Ama eğitimde işte bir suswise adına eğitim veriyorum ve suswise IFS onaylı bir kuruluş.
Hı hı.
O yüzden bizim de akreditasyon kurallarımız var.
Hı hı.
Ama onun dışında bir akreditasyona tabi değilseniz herhangi bir sertifikayı bir A4'e basıp verebilirsiniz.
Hı hı.
Peki devreye ne girer? Eğitmen girer. Eğitmen yetkinliği girer.
Evet.
Eğitmen yetkinliği de eğitimi başarılı kılan şeydir zaten. Kendini geliştirmek isteyenler için.
Ben bir şey sorabilir miyim burada?
Ki
Şimdi tabii ki genel üniversitelerin sistemi aynıdır diye düşünüyorum. Bizler gıda güvenliği dersi görüyoruz lisans döneminde. Bu süreç içerisinde işte haccp, brc bütün, yani kendim gördüm, öyle söyleyeyim. E, Evet.
üniversitede.
Peki yani bunların hiçbir değeri yok mu? Yani illa biz katılım belgesi almak zorunda mıyız? Sonuçta bizler gıda mühendisi okuduk ve bu dersi gördük. Sunumunu da yaptık. Ben çok iyi hatırlıyorum. BRC'nin sunumunu yapmıştım.
Ama bizler şu an CV'miz için gidip katılım belgesi peşinde koşuyoruz açıkçası.
Gerek yok.
Hani ya da işveren de bunu dikkate alıyor.
Ben koşasınız.
Ama zaten ben bunu dersini görmüşüm hani tekrar tekrar gerek var mı?
Ama transkriptle ispatlıyor olmanız lazım. Şimdi ders görmek ayrı bir şey.
Hı hı.
Transkriptin içerisinde haccp eğitimini aldığınızı göstermek ayrı bir şey. Ya da brc eğitimini aldığınızı göstermek ayrı bir şey. Tabii bu farkı bilmiyor olabilir sektördeki yöneticiler. Ama günün sonunda bu işi bilen biri olarak söylüyorum ki bir eğitmen olarak bunu transkriptle gösteriyor olmakla katılım belgesi arasında bir fark yok. Nerede fark olur Gizemciğim, onu söyleyeyim. Ben 25-23 yılı bitirdim. 24. yıla giriyorum. Bu işi yapıyorum. Hala standardı okuduğumda 4000 Tesco'dan ayrılırken de 5500-6000'e yakın farklı firma gördüm. Hala standardı okuduğumda ve yorumladığımda sana farklı bir şeyle dönebilirim. Her literatür taramasında farklı bir şeyle dönebilirim.
Evet.
Her eğitimde arkadaşlarla sohbet ederken benim beynimde yaktıkları ışıkla, ama çok iyi bu işi bilenlerden bahsediyorum. Beynimde yaktıkları bir ışıkla sana farklı bir şey anlatabilirim. Her uygulamada seninle farklı bir şey yapıyor olabilirim. Bu eğitimden bahsetmiyorum. Bir öğrenci arkadaşımın ister üniversitede dinlediği eğitim, isterse bir gün alacağı bir katılım sertifikasının çok da fazla bir farkı olmayacaktır. Biz bugün öğrencilere çok yakında ben de veriyor olacağım ve konuştuk çok değerli bir öğrenci grubuyla. Size dedim bir gün yeter. Çünkü ben size 2 gün anlatsam da hiçbir şey ifade etmeyecek sizin için. Sizin bilmeniz gerekli olan şey benden istediğiniz IFS eğitimi. IFS nedir? Nerede kullanabilirim? Özellikleri nelerdir? Standart genel olarak benden ne ister? Ve standardın teknik detaylarını akreditasyon kapsamında anlatacağım size dedim. Ama ikinci gün artık öğrenci arkadaşlarım için sıkıcı. Ha, bu IFS eğitimini eğer transkriptlerinin içinde gösteriyorlarsa göstersinler zaten. Hiç gerek yok. Sahada ihtiyaçları olacak. Bir üniversitede alınan diyorsun ya, ben anlattım BRC'yi sundum. Sen BRC'yi e, te, BRC şey olarak sunabilirsin. Okuduğun kadarıyla anlatabilirsin. Ama BRC uygulamada çok zor bir standart. Onu anlatabiliyor olmak için kurmuş olman lazım. Yönetmiş olman lazım. Tecrübe etmiş birkaç firma görmüş olman ya da birinin yanında eğitim almış olman lazım. Ama nerede uygulamada gerçekten anlatacaksan. Benim eğitimle ilgili şöyle çok güzel bir anım var. Onu paylaşmak istiyorum. Sektörde Tesco'ya daha başlamadım ama sanırım dördüncü ya da beşinci yılım. Çok baba yiğidim. Kendime çok güveniyorum. Bu arada sistemler kuruyorum, danışmanlık yapıyorum. O zaman 22 bin yeni başlamış, onu kuruyorum, 9001 kuruyorum. Gidiyorum, diyorum ki müdürüme ben her şeyi anlatırım. Israrla beni geri paslıyor. Anlatamazsın, eğitim veremezsin. Verirsin, veremezsin. Sibel dedi, veremezsin. Öyle sorular soracaklar ki bir kere cevaplayamazsam bir daha asla o kürsüye çıkmak istemezsin. Öğrencilere anlatmayacaksın, firmalara anlatacaksın. Kendine bunu yapma dedi. Peki dedim, sakin sakin neredeyse bir 9-10 yıl bekledim. İlk firmam Aselsan'dı benim. İlk Aselsan'a 9001 eğitimi verdim. Ve öyle sorular geldi ki tokat yer gibi geldi. 9001'i kurmuş, 9001 uygulamış, neredeyse 10 yılını 9001'e vermiş biri. Dedim ki müdürüm çok haklıymışsınız, çok teşekkür ederim. O yüzden ben hala çok iyi firmaların çok iyi ekip arkadaşlarına eğitim veririm ve öyle güzel sorular sorarlar ki ben bile şey diyorum. Çok şükür 23 yıldır tecrübeliyim. Yoksa tokat yemiş gibi olurdum diyorum. Tamamen böyle bir şey bu. Yani eğitmenlik bu işin en son noktası. Oraya vardığınızda ben bunu anlatıyorum, arkadaşlara öğretiyorum dediğinizde çok tecrübeli olmanız lazım. Pratik artı teorik. Standartlar, hocalarıma saygım sonsuz, eminim çok güzel anlatıyorlardır. Ama her uygulama, her yaşadığınız sektörel faaliyet, her size yazılan uygunsuzluk, her yazdığınız uygunsuzluk kesenize birer çakıl taşı atıyor.
Bir tecrübe.
Aynen öyle.
Yani ne kadar çok belge o kadar iyi mantığı da her zaman doğru değil. Bunu çıkartıyoruz.
Kesinlikle değil. Ne beklediğinize bağlı. Yani ben mesela öğrencilere şey diyorum.
Evet.
Niye biz size denetçi eğitimi veriyoruz? Gerek var mı? Yani şu an senin denetçi olman çok erken. Haccp eğitimini al. Temel eğitimini istiyorsan birer gün dinle.
Hı hı.
Çok detaylı dinlemek istiyorsan 2 gün dinle. Sen bilirsin. Birçoğunda sıkılacaksın. Ama savunma al, taklit tağşiş al. Ama denetçi için çok erken. Hele baş denetçi için. Yani baş denetçi alacaksın da ne yapacaksın? Alma demem. Ama çok erken, çok anlamsız derim.
Peki bu doğru mu? Bir mühendis, bir tekniker ilgi alanı dışında da belge alması gerekiyor mu? Yoksa hani kendi işine mi odaklansın? Bir alanda mı uzman olsun? Yoksa her şeyden azar azar ortaya little little into the middle vardı ya Cem Yılmaz'ın. Öyle mi olmalı?
Günün sonunda sevdiğiniz şeyi bulduğunuzda onda uzmanlaşmak en güzeli. Zaten mecbursunuz eğitim almaya o saatten sonra. Ben kalitede uzmanlaşacağım ve bu işi ben anlatacağım bir gün diyorsanız. Çünkü genç arkadaşlarım geliyor, diyorlar ki ben denetçi olacağım hocam. Harika. Ne kadar oldu mezun olalı? 2 sene. Denetçiliğin kuralıdır. 5 yıl üretim sahada çalışmak zorundasın. Dur diyorum bir dakika, 2 yıllık bir arkadaşım daha kendin ne öğrendin, ne anlatacaksın? Neyi denetleyeceksin? Hani gidip birilerinin yanında öğrenmek ayrı bir şey.
Ben bu işi yapacağım, iş olarak yapacağım. Şimdi kaçırılan şey şu galiba. Eğitmenlik ve denetçilik bir meslektir arkadaşlar. Yani tıpkı üretimde çalışmak gibi, tıpkı Ar-Ge'de çalışmak gibi.
Hı hı.
Denetçi denetçilik mesleğini yapar. Gıda mühendisidir ama denetçi title'ıyla yapar. Gıda mühendisidir, eğitmen title'ıyla yapar. Ben denetçiliği çok seviyorum. Ama bir dakika, üretimde çalışıyorken 3 günde denetime gideyim. E, çok kolay istekler değil bunlar.
Şimdi sertifikadan bahsettik. Bir de sertifika enflasyonu diye bir mesele var. Son zamanlarda konuşuluyor. Bu sertifika enflasyonu nedir? Bir de ne kaybettiriyor bize? Yani hem bireye hem sektöre bir şeyler kaybettirdiği kesin.
Biraz önce Gizem'in sorusuna gelmiş oluyor iş. Ben zaten bunun eğitimini de aldım ama bir de sertifikasını mı almalı mıyım?
Hı hı.
Şimdi tabii çok fazla üniversite var. Aslında kök neden buradan geliyor. Çok fazla okul bitiren meslektaşımız var.
Maalesef.
Fark yaratmak istiyorlar ve diyorlar ki ben bu farkı bu sertifikalarla yaratırım. Alırım bu sertifikaları ve işte CV'min içine eklerim. 1, 2, 3, 5, 8, 10. Beni işe alan insanlar da belki bu işi bilmiyorlarsa 8-10 tane sertifika gözlerine güzel görünürse bir adım 1-0 öne geçerim diye düşünüyorlar. Ama o iş öyle olmuyor. <laughs> Zaten farkı da öyle yaratamıyorsunuz. Herkesin yaptığı şeyi, herkesin aldığını alarak da yapmıyorsunuz. Burada sertifika enflasyonu da çok güzel bir tanım. Çünkü son zamanlarda her yerden sertifika fışkırıyor. Herkes bir eğitim alıyor, herkes bir sertifika alıyor. Birçok genç arkadaşım bana yazıyor. Hocam benim şu sertifikam var, bu sertifikam var falan diye. Ben eskiden sertifikalara bakardım, artık bakmıyorum. Kimden aldığına, eğitmeninin kim olduğuna bakıyorum. Ve eğer gerçekten bir projede o arkadaşımla çalışacaksam o arkadaşıma teknik sorular soruyorum. İki tane teknik soru yetiyor zaten. Kitlenir miyiz? Devam mı ederiz? Bunun adına yetkinlik diyoruz. Bu yetkinliği alabileceğiniz eğitimler alıyorsanız, kendinizi sahada bununla ilgili yetiştiriyorsanız ne kıymetli o sertifikalara. Ama artık benim gibi mutlaka ekip kuran, ekiple çalışan arkadaşlar da vardır. Bu sertifikalara çok bakmıyoruz. Aldırmam gerekiyorsa ben zaten aldırıyorum. Zamanı geldiğinde bir şeye ihtiyacı olan, o işi kıvıran, çok güzel anlatan, gerçekten fark yaratan arkadaşlarım var ise bir baş denetçi eğitiminin zamanı geldiğinde ben zaten o arkadaşımı aldırıyorum. Oluyor olmasını da ben istiyorsam hadi git bunu al gel diyorum. Ama bu fark o eğitimi alarak bana gelmesiyle olmuyor.
O fark çok daha farklı detaylarda gizli. Nerede çalışmış, ne biliyor, kendini nasıl yetiştirmiş, nasıl karşımıza çıkıyor, neler anlatabiliyor. Tamamen onda gizli artık. Mesela öğrenciler geliyorlar, hocam bizim şu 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 kurumlarımız, kurullarımız var. Bunun için savaşıyorlar, eğitmenler buluyorlar, okullarına bu eğitimleri aldırıyorlar falan. Hani bunlar fark yaratan şeyler artık. Yoksa siz A lira verip A liradan 10 tane sertifika aldığınızda farklı olmuyorsunuz maalesef.
A lira verip sertifika demişken, peki bu sertifikaların alırken mesela nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E-Devlet onaylı yazıyorlar mesela. E-Devlet onaylı olması önemli mi? Yani tamam, tecrübe önemli, sahada olması, teknik bilgi önemli ama illa hani bir yerde gösterecekse, bir eğitim almak istiyorsa nasıl bir eğitim almalı? Yani neye dikkat etmeli alacak kişi?
Şimdi E-Devlet onaylı kısmında ben hiç olmadım. E-Devlet onaylı eğitim ne işe yarar ben de bilmiyorum.
Hiç fikrim yok benim.
<laughs> Herhalde bir A4'e kayıtlı olmuş oluyor herhalde, bilmiyorum. Hiç ihtiyacım olmadı. Ama akredite bir eğitim alıyor olmak ve eğitmen önemli mümkünse. Eğer eğitim akredite de değilse de eğitmeninizi ispatlıyor olmanız gerekir. Çünkü işte biz diyoruz ki IFS onaylı bir eğitim veriyoruz. Uluslararası bir geçerliliği var. Dünyanın neresine giderseniz gidin sertifika IFS'in diyoruz. Ama ben suswise'dan da en az IFS kadar eğitim veriyorum. Bu sefer de Sibel'in adı soyadı var. Hem Türkiye'de hem de globale gittiğinizde bugüne kadar sertifikanız geçersiz de hocam biz bunu verdik de geçerli olmadı diyen hiç kimse olmadı. Hem İngilizce hem Türkçe veriyoruz çünkü biz sertifikaları nereye giderlerse kullansınlar diye. Otomatik olarak akreditasyonlu bir eğitim alabiliyorlarsa evet, eğitmen seçiyor olmaları gerekiyor. Evet, eğitimin kalitesi önemli. Evet, biz hep şey söylüyoruz, eğitimin saati ne kadar önemlidir. İşte bir haccp eğitimini 16 saat almanızdır sizin için doğru olanı.
Hı hı,
Öğrenciyken değil ama hayatınızda kullanacaksınız. Uygulamalı almanızdır doğru olanı.
hı hı.
Biz çok dağılmamak adına benim tercihim eğitimleri gündüz vermektir. Tabii ki gündüz insanlar çalışıyor, pek çok işleri var. Ama bir araya toplamak, işte bir araya gelmek, toplanmak, vakit harcamak, bunu 5-6 geceye yaymak çok kolay şeyler değil. Ben kendi adıma, bir grup eğitmen de benim gibi düşünüyordur eminim. Bu işi olması gerektiği saatte ve olması gerekli gün zaman aralığında yapmak taraftarıyım. Gece de yapana saygım sonsuz. Ama diyorum ki gece yaptığınızda hadi toplandık, kameralar açık mı?
Yoruluyor insanlar.
Hadi iyi geceler, kapatalım. Bir de çok kalabalık eğitimler. Biz bunu hep söylüyoruz. Biz kalabalık eğitim vermeyiz. Yerinde eğitimlerimiz 20 kişiye kadar max çıkar 15'tir. Online eğitimlerimiz 12-15'tir. Daha üstüne çıkarsak özel izinlere tabidir, uygulamaları onlara göre ayarlarız. Ama ben bugüne kadar hiç öyle çok kalabalık eğitimler vermedim. Çünkü hadi hesaplayalım. Bana bir çocuk soru sordu, 20 çocuk soru sordu. Her birine birer dakika, 20 dakika cevap verdim. 3 soru sormazlarsa zaten o eğitimin bir anlamı yok. Bir saat cevap vermekle uğraş. Bunu 100 çocuğa çıkartırsan 300 dakika. Ben ne anlatacağım? Ya da onlar bana nasıl soracaklar?
Evet.
O yüzden zaten akreditasyon kurallarıdır. Hem online'da hem de yerinde de sayılar vardır. O sayıların üzerine çıkmamanız gerekir. Dünyada kanıtlanmış gerçekler bunlar. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi ben bir dinleyeyim, kulak dolgunluğu olsun, bir tarafta da bir sertifikam olsun diyene de saygım sonsuz.
Akreditasyon dışında mesela ben eğitim aldım ama çalıştığım denetçi, eğitimi aldığım eğitmen akreditasyonu yokmuş. Bununla ilgili neye dikkat etmeliyim?
Eğitim kurumunun akreditasyonu ya da eğitmenin akreditasyonu, mesela bir BRCGS onaylı eğitmenler var.
Hı
BRCGS eğitimi verebilirler. Onları da zaten BRC'nin web sayfasından kontrol edebilirler. Biz IFS onaylı bir akredite kurumuz. Bizi de IFS'ten kontrol edebilirler. Eğitimde zaten akredite bir kurum olmak gibi bir zorunluluk beklenen bir şey değil.
hı.
Sertifikasyondaki gibi, firmaların aldığı sertifikasyondaki gibi sadece bir değer yaratan artı. Ama onun haricinde eğitmen hiçbir şey anlatamıyor size ve siz bunu anlayabilecek yetkinlikteyseniz, bir de böyle bir şey var. Şimdi ben size anlatıyorum ama benim anlattığım sizin de anladığınızla sınırlı bir şey. Ben ne kadar biliyorum? Zaten şöyle bir şey vardır. Eğitmenin verdiği eğitim kimlere verdiğine bakılmalı o durumda da.
Hı hı.
Akreditasyonuna bakmıyorsunuz. Bu zamana kadar uluslararası bir firmaya eğitim vermiş mi? Globalde herhangi bir eğitim tecrübesi var mı? Ondan sonra yani kimlerle çalıştığına bakmak lazım. Çünkü eğer bir eğitmen artık global bir firmaya eğitim verebiliyor ise demek ki oradaki arkadaşlara da bu işi anlatabiliyor demek anlamına gelir. O da bir tercih sebebi olabilir ama akreditasyon tarafı BRC'yi BRC'den, IFS'i IFS'in web sayfasından kontrol edebilirler.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla FSSC'nin böyle bir onaylı eğitim kurumu ya da eğitmen gibi bir çalışması yok. O yüzden BRC ve IFS'ten bakabilirler.
Hı. Haccp ve ISO'yu da yine aynı şekilde serbest.
Evet, ISO'da da haccp'te de dediğim gibi eğer BRC ve IFS'te de serbest. Yani eğitmen arkadaşlarım, çok iyi eğitmen arkadaşlarım var akredite olmayan. Denetçi tarafına da eğer yetkinlik istiyorlarsa hem denetçi yetkinliği olsun hem eğitim versin. Denetçi tarafına da bakabilirler. Denetçi gözüyle de anlatsın istiyorlarsa. Biz sadece artık o kadar çok eğitim veren var ki, o kadar çok farklı farklı işi yapan var ki hani nedir bunun farkı diye sorduklarında bunları anlatabiliyoruz.
Hı
Akreditasyonuna bak, eğitmenine bak, eğitmeninin verdiği eğitimlere bak.
hı.
Zaten aynı kurum üst üste aynı eğitmeni tercih ediyor ise otomatik olarak bu farklı bir yere götürür. Bu eğitmen öğrencilere de eğitim. Ben öğrenci arkadaşlara da diyorum, eğitmeninizin kurumlarına da bakın lütfen. Yani sadece öğrencilere değil, kurumlara verdiği eğitimlere de bakın.
Hı hı.
Çünkü kurum Kurumların aldığı eğitmenleri seçimleri iyidir genellikle. Dikkat ederler öyle şeylere. Birbirlerine de çok hızlı söylerler.
Bir de şöyle bir şey var. Hani yine genç meslektaşlarıma biraz daha yine sorular onlara yönelik olsun istiyorum. Bu alanda ilerlemek istiyorsunuz. Evet, neye dikkat etmek gerektiğini anladık. Peki nereden başlamalıyız?
Şimdi bir, eğer buna karar veriyorsanız bir kere diliniz çok iyi olacak arkadaşlar. Eğer İngilizce bilmiyorsanız girmeyin bu yola ya da İngilizce öğrenin. Çünkü bütün sınavlarınız, bütün kaynaklarınız İngilizce literatür tarama gerektirecek.
Hı hı.
O yüzden bunu biliyor olmaları gerekiyor. İki, en az 5 yıl sektör tecrübesi gerekiyor. Yani 5 yıl sektörde, üretimde kalitenin en az 2 yılı da bunun kalitede olacak. Kalite ve üretim tozu yutmanız gerekiyor. 5 yıldan önce buna girişmeyin. Bu 5 yılda bitti hocam, biz yapabilir miyiz? Kişisel özellikler devreye giriyor. Sabahın 3'ünde kalkıp yola gidebilecek misiniz? 3 gün, 5 gün, 8 gün evinizden ayrı kalabilecek misiniz? Ben bunu yapamam hocam, ben sabah uyanamıyorum. Okey, o zaman girmeyin. Çünkü bu işin gerekliliği bu. Vitrinde görünmeyen tarafı bu. Güzel raporlama yapmayı seviyor musunuz? Hesap vermeyi seviyor musunuz? Denetçi sürekli hesap verir. Hesap sorduğu zannedilir. Halbuki sürekli hesap verir. Çünkü akreditasyon denetimi vardır, raporu denetlenir, sürekli hesap verir. Hesap vermeye hazır mısınız? Bu konuda çalışmaya hazır mısınız? Ve bir ömür öğrenci olmaya hazır mısınız? Her birinin ayrı sınavı var. Biz işte IFS denetçisi olmak büyük emek ister deriz. Sebebi de odur. Bir sürü sınavdan geçersiniz, sürekli eğitim alırsınız. Bitmek bilmeyen bir eğitim vardır. BRC'de de vardır, IFS'te biraz daha farklıdır. Bunların hepsini tamamladığınızda artık denetçisiniz demektir. Bu arada da tecrübe kazanmaya devam edeceksiniz. Denetçi olmak istiyorsanız ben hala bana arıyorlar diyorlar. Diyorum ki tedarikçi denetimlerine geçin. Yani tedarikçi denetimi yapan bu büyük private label üreticilerin, marketlerin denetimini yapan ben Tesco ile yapmıştım. Siz de bugün bunları yapanlara gidin. Bunlarla denetim yapın. Bunlarla tecrübe kazanın. Bunlar çok güzel tecrübe kazanılacak yerlerdir. Size sahayı öğretir. Ama bu arada çok çalışacaksınız. Yani haftada 5 gün 6 gün denetim yapacaksınız. Gece rapor yazacaksınız. Ik yok bık yok. Denetçilik öyledir çünkü. Bir 10 yıl sonra artık toplamda üretim artı bu pişip 10 yılın sonunda yavaş yavaş ben artık belgelendirmeye hazırım diyorsanız bence de başlayabileceğiniz noktaya gelmişsiniz demektir. O zaman da sınavlara hoş geldiniz.
Bayağı uzun bir yol yani. Benim sorularım bu kadar Gizem. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim yok. Sibel Hanım'a çok teşekkür ediyorum kendi adıma.
Evet, çok teşekkür ederiz Sibel Hanım.
Ben de çok teşekkür ederim. Sizlerle olmak çok keyifli arkadaşlar.
Ağzınıza sağlık. Kendinize iyi bakın.
Siz de görüşürüz yani.
Görüşürüz.